Evet, niye buradayız Tuğberk?
Bugün go kart'a geldik arkadaşlar. Yani bir buluşma olmadı ama ikimiz <laughs> geldik en azından.
Evet ama burada buluşma da yapmayı düşünüyoruz.
Aynen.
Peki sebebi ne?
Şimdi bir iddiaya girdik biz yolda. O an kamera kayıtta değildi tabii de. Dedik ki sticker bastıralım. Kaybeden sticker bastırıp uğraşacak onlarla, tasarımı falan.
Uğraşsın, o işlerle uğraşsın. İlk önce bir beraber lastikleri ısıtacağız.
Aynen. Ondan sonra ayrı ayrı tur süresi kasacağız. Artık yavaş olan bunlarla uğraşacak.
Aynen öyle. Bakalım ne olacak.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery.
Ayrı okusun ya.
And you and I, we got history, yeah.
Tamam ben gidiyorum. Süre başlatmayacak mı? O yüzden şey yaptım.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.
Evet. Şimdi sonuçlar çıktı.
Hakemimiz Toygun.
Bak.
Elime sonuçlar ulaştı.
<laughs>
Bazı mercilerden gelen sonuçları hemen değerlendirelim.
Abi ilk önce ısınma turlarında kimin kazandığını söyler misin? Lastikleri ısıtırken.
Isınma turlarında biriniz 36.98 ile bitirirken biriniz 37.15.
Kart 5 benim arabamdı.
Hangisi?
Çünkü ben inmedim.
Öyle mi?
Değil mi?
Tamam.
Aynen.
Sonrakinde kart kaç?
Sonraki nerede?
Dur şöyle bakmadan kart 5 diye de kart 5 tamam.
Tamam.
Isınma turlarında ben önde bitirmişim ama onun hiçbir anlamı yok çünkü çılgın bir kaza yaptım. <laughs> Orası da iyiydi.
Evet.
Neyse sonra geç bakalım.
Evet. Sen Doğacan 34.42 ile
34.42.
34.42 aynen. Sen abi 34.99'da
Hayır. İşte buranın yıldızı burada kaybetmem oğlum.
0,5 saniye. Abi
İsterseniz kameraya da gösterelim bunları.
Yani şöyle evet bu benimki.
Sen de kendininkini göster.
ben utanç belgemi göstereyim. Şöyle şurada.
O zaman Tuğberk abi beni şöyle podyuma çıkarken alır mısın? Ben bir podyuma çıkayım.
Alayım.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra zoom out yap, sen de yanıma gel bari.
Sen patlat şişeyi.
Gel hadi sen de gel, sen de gel. Arkadaşlar bravo. İşte zaferimizi böyle.
Ben eğik durayım biraz.
Benim zaten
<laughs> Sen buraya gel eşitledim.
hakem.
Abi sonra beraber buraya çıkıp böyle.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Motor sporlarıyla dolu bir yarım saat geçirdik.
<laughs> Evet. <laughs> Ama sonuçta kazanan ben oldum. Bu arada yani fark ettiğiniz sticker basılacak. Sticker yapılacak sonunda.
Evet.
Önümüzdeki buluşmaya da bunu getireceğiz.
Buluşma için de yer önerileriniz varsa aşağı onları da yazın.
Aynen biz burayı da düşünüyoruz. Hele ki hipodrom da olabilir.
Hipodrom da olabilir. Ama yakınlık açısından kime ne uygun bilmiyoruz.
Evet yani aslında konuşmak istiyoruz. Herkese uygun fiyat versinler. Hani böyle herkes gelsin kullansın ucuza falan.
Aynen.
Öyle bir şey aradığımızda buluşmayı da ayarlayacağız. Bugünlük bu kadar.
Şöyle yapayım sana bir kazanan olarak.
Teşekkürler, teşekkürler. Hak ettim.
Fair play.
Bunu hak ettim. <laughs> De paylaşın.
Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, aşağı yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızda da paylaşırsanız memnun oluruz.
Şöyle bir durum var. Bir dakika kapatmadan önce.
Heh.
Bunu belirtiyoruz. Arkadaşlar her salı... Araba geçti. Arkadaşlar her salı cuma yeni teknoloji videomuz geliyor. Pazarları da sürpriz video şeklinde vlog gelebiliyor.
Gelebiliyor o.
Yani koymaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Aynen.
Ama salı ve cuma günleri yeni teknolojileri kaçırmayın. Saat 6'da salı cuma.
Aynen. 6 Salı Cuma. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın.
Dur.
Çekmedim mi?
Şimdi çekiyorum. Kaldır. Woohoo!
Bravo Doğacan.
İşte bu.
Bravo.
Dur ben şimdi sana su şişesi de getireceğim.
Videoya bir kapanış yapalım ya. Evet. Burada mı yapalım? Gel biz şöyle yapalım. İkimiz konuşalım şurada.
Şu Speed Park'ın önünde konuşun işte.
Speed Park'ı almayalım da şöyle yapayım.
Ha.
Ha, şöyle Formula 1'e alalım. Bir tık sağa geç.
Doğayı al, doğayı yeşil, arka ormanı al.
Tamam. Bu hala kaydediyor.
Biraz da gürültü gelecek ama neyse artık.
Biraz yakınlaşırız. Heh.
Şu an ikimiz de alıyor mu Toygun? Abi o ekranı aşağı doğru çevirebilirsin.
Öyle mi? Çok güzel, <laughs> tamam. Şu an ikinizi de Tuğberk'in kafasını biraz şöyle yukarı çekiyorum.
Biraz geri gel. Aynen. Yani kendisi, evet, kendisine güvenenler varsa buluşmada gelsin.
Zafer sarhoş.
Onlarla da bir tur süresi ölçeriz.
Aynen.
Ya eminim benden hızlı olanınız çıkacaktır. Ben 80-85 kiloyum yani. Şöyle bir 50 kilo bir adam gelse ve abi burada.